Merhabalar arkadaşlar. 87. dersimizin konusu translation, yani çeviri olacak. İngilizceden Türkçe'ye çeviri nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Çok basit bir yöntem var. Eğer dikkat ederseniz cümle ne kadar karmaşık olursa olsun, cümle ne kadar uzun olursa olsun kolaylıkla çeviri yapabileceksiniz. Daha önce de İngilizce'de cümle düzeni nasıl olduğu konusunda bir ders işlemiştik. Şimdi çeviri nasıl yapılır onun mantığı ile ilgili bir ders yapıyoruz. Şimdi bakalım. I play football. Şimdi bunu çevirirken yapmanız gereken çok basit bir şey var. Özneyle başlıyorsunuz ve cümlenin en sonuna gidip çevirerek başa doğru geliyorsun. Örnek, ben futbol oynarım. Bu kadar basit. Cümle ne kadar uzun olursa olsun, ki daha uzun ve karmaşık örneklere birazdan bakacağız. Cümle ne kadar uzun olursa olsun kullanacağınız yöntem bu olmalı. Yani özneyle başlıyorsun, cümlenin en sonuna gidiyorsun ve toplayarak geri geliyorsun. Ben futbol oynarım. Bakalım şimdi. I play football at school. Cümlemiz sadece bir kelime uzadı. Ben okulda, bakın preposition'lar önemli. Bunlar çeviri yaparken bize oldukça yardımcı olacak şeyler. Bakalım. Ben okulda futbol oynarım. Bu kadar basit. Bir tık daha uzun cümlemize bakalım. Ben her gün okulda futbol oynarım. İşte sistemimiz bu kadar basit. Cümle ne kadar uzun olursa olsun. Dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Onu da belirtip karma cümlelere geçelim. Şimdi virgüllü bir ifade varsa virgülden öncesini verip hemen kurtaracağız. Bakalım. 1988'de virgülden öncesini verdiniz. 1988'de biz Kıbrıs'a gittik. Bu kadar basit. 1988'de biz, en sona gidiyorum, Kıbrıs'a gittik. Virgülden önceki ifadeyi hemen verip kurtuluyoruz. For the first time in my life. Hayatımda ilk defa. Bakın bunda bile sondan alabilirsiniz. In my life. Hayatımda ilk defa. I understood him clearly. Ben açıkça onu anladım.
Bu kadar basit. Şimdi bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta ise iki virgül arasında bu tarz bilgiler varsa bu özneye aittir ve buradan başlayıp, yani bu virgüllü kısmın sonundan başlayıp özneyi verip yine en sona gidiyoruz. Bakın yapınca anlayacaksınız. Türkiye'nin ilk başkanı veya cumhurbaşkanı ve kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Bakın özneyi verdim. Ama özneyi verirken iki virgül arasındaki bilgi özneye ait olduğu için onu da özne gibi düşünüp o kısmı veriyorum. Bakalım. Türkiye'nin ilk başkanı ve kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 1938'de, sona gittim, 1938'de öldü. Yine bakalım Ankara, yine iki virgül arasında bir bilgi var. Bu da yine özneye ait. Demek ki buradan başlayacağız yine. Türkiye'nin ortasında yer alan Ankara İstanbul'dan daha az kalabalıktır. Less daha az demek. Evet, bu dersi kelime öğrenme olarak vesaire gibi düşünmeyin. Sadece çeviri nasıl yapılır ona bakmak amacıyla yaklaşın bu derse. Şimdi karma cümlelerimiz var, uzun cümlelerimiz var, bağlaçlı cümlelerimiz var. Bakalım onlar nasıl çevriliyor. Sophie ve Sam. Şimdi özneyi verdim. Sophie ve Sam. Nereye gidiyorum? En sona. Sophie ve Sam on the main road. Ana yolda, Old White House. Eski beyaz evde yaşarlar. Bu kadar basit. Virgülden önce bir bilgim var. Hemen verip kurtulalım. Opposite the bank. Bankanın karşısında. Derizli cümlelerde özne aramanıza gerek yok. Direkt en sona gidebilirsiniz. Opposite the bank. Bankanın karşısında a bookstore. Bir kitapçı ve süpermarketli alışveriş merkezi var. Bakın prepositionlar önemli, yani bağlaçlar, edatlar önemli demiştik. With ile demek, yani kitapçılı ve süpermarketli gibi düşünün. Bir shopping center, alışveriş merkezi var. She is an engineer. Bu tarz cümlelerde çok yormanıza gerek yok. Basit anlaşılır bir cümle. O bir mühendistir ve o, yine en sona gidiyorum. Ankara'da for a large company, büyük bir şirket için çalışır veya şirkette çalışır. Yine uzun bir cümlemiz var. Ona bakalım.
The hotels in Ankara are more expensive than those in many other Turkish cities, but they are clean and modern. Bakalım, virgülümüz var ve but gibi bir bağlacımız var. Cümle her ne kadar burada bitmemiş olsa da bitmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani ilk olarak buraya odaklanabilirsiniz. Ne yapacaktık? İlk olarak öznemizi verelim. The hotels in Ankara. Ankara'daki oteller. Şimdi bir cümlenin öznesinin nerede bittiğini anlamak istiyorsanız aslında kolay bir yöntem var. İlk ana fiili gördüğünüzde özne bitmiş demektir. Şimdi bakalım. The hotels in Ankara. Ankara'daki oteller, bakalım. In many other Turkish cities. Birçok diğer Türk şehirlerindekilerden, those gibi düşünün. Şehirlerinde olanlardan more expensive. Daha pahalıdır. Bu cümleyi tekrar alalım. The hotels in Ankara. Ankara'daki oteller in many other Turkish cities, birçok diğer Türk şehirlerindekilerden gibi düşünün. Those onlardan, more expensive, daha pahalıdır gibi. Fakat onlar temiz ve moderndir. There are about 500,000 homeless people in the United States. There is, there are'lı cümleleri ne yapacaktık? Öznesiz gibi düşünüp sondan başlayacaktık. In the United States, Birleşmiş Devletler, Amerika'da işte. Amerika'da 500 bin homeless people, evsiz insan var. Peki bu about ne anlam veriyor? Yaklaşık 500 bin. About, nearly, give or take, more or less, bunlar diğer derslerimizde var. Yaklaşık ifadesi. Şimdi iki virgül arasında bilgili olan bir cümleye geldik. Ne yapıyorduk? Burayı çeviriyorduk ve onu özneye bağlıyorduk. The Statue of Liberty, yani özgürlük anıtı. <clears throat> Özgürlük anıtının designer'ı, tasarımcısı Frederick. En sona gidelim. Bakın, en sona giderken de şuna dikkat edin. And'le ayrılmış ama bildiğiniz ayrı bir cümle ve şöyle şöyle oldu gibi. Yani cümlemizi ben bu kadar düşünebilirim. Şimdi bakalım. Tekrar alalım. The Statue of Liberty, Özgürlük Anıtı'nın tasarımcısı Frederick 1875'te Fransa'da heykeli inşa etmeye başladı. Ve the construction, inşaat 1886'da bitti.
Evet, bir sonraki. Life is not easy for me because I am a student in a big city. Şimdi cümle ortasında because'u görürseniz çünkü olarak çevirip devam edebilirsiniz kolay bir şekilde. Bakalım. Öznemizi veriyoruz. Hayat büyük bir şehirde bir öğrenci olduğumdan dolayı benim için kolay değil. Bakın tekrar ediyorum. Hayat in a big city, büyük bir şehirde bir öğrenci olmamdan dolayı benim için kolay değil. Çünkü diye çevirmek isterseniz nasıl çevirirsiniz cümle ortasında? Hayat benim için not easy, kolay değil. Çünkü büyük bir şehirde öğrenci. People who live in big cities are exposed to air pollution more than the people who live in rural areas. Şimdi öznemize ne demiştik? İlk gördüğünüz ana fiil. Bakın bu bir ana fiil değil. Bu relative clause'un içindeki bir fiil. Ana fiilimiz burada. Şimdi people who live in big cities. Büyük şehirlerde yaşayan insanlar var. Ve burada ne var? The people who live in rural areas. Yani kırsal bölgelerde yaşayan insanlar. Şimdi ilk olarak öznemi vereyim. People who live in big cities. Büyük şehirlerde yaşayan insanlar. En sona mı gidiyordum? Evet. Kırsal bölgelerde yaşayan, bu konuları henüz görmediyseniz, işlemediyseniz ilerleyen derslerde relative clause olarak göreceksiniz. Burada sadece çeviri yapıyoruz. O gözle izleyin. Hani ben bu konuyu bilmiyorum diye düşünmeyin. Sadece çeviri nasıl yapılır onu öğretiyorum size. Bakalım baştan alalım. People who live in big cities. Büyük şehirlerde yaşayan insanlar. Who live in rural areas. Kırsal bölgelerde, bakalım kırsal bölgelerde yaşayan insanlardan are exposed to air pollution more. Daha fazla hava kirliliğine expose'dir, maruz kalırlar gibi. The superstition that walking under a ladder brings bad luck sounds stupid to me. Şimdi buraya kadar öznemiz aslında. Çünkü ne yapmış? That ifadesiyle cümleyi bağlamış. The superstition that walking under a ladder brings bad luck. Şimdi şey diyor olabilirsiniz. Ben bunu nasıl kavrayacağım? Zamanla okuma yaptıkça, çeviri yaptıkça bunların oturduğunu göreceksiniz zaten. Şimdi bakalım. The superstition that walking under a ladder brings bad luck.
Walking under a ladder. Bir merdivenin altında yürümek. Bad luck. Kötü şans getirir. Batıl inancı bana aptalca geliyor gibi. Burada da aslında that'li kısımda tam bir cümle olduğu için yine aynı taktiği yaptık. Yani that'li kısımda tam bir cümle var burada. Önce özneyi verdik. Walking under a ladder. Bir merdivenin altından yürümek, geçmek. Sona gittik. Kötü şans getirir. Batıl inancı. Sona gidiyorum gene. Özneyi verdim çünkü en sona gitmek zorundayım. Bana aptalca geliyor. Şimdi the hotel where we stayed last year needs decorating. Şimdi needs'i gördük, ana fiilimiz bu. Demek ki bundan önceki kısım nedir? Öznemiz. Sondan başlayalım burada da. Geçen sene bizim yani kaldığımız otel dekorasyona ihtiyaç duyuyor. Virgülden önce bilgim var. Verip kurtulacaktık. According to the recent studies. Son çalışmalara göre. Şimdi öznemizi verelim. People who can speak more than two languages are less prone to suffer from the disease called dementia. Şimdi öznemiz ta buraya kadar. Evet. People who can speak more than two languages. Son araştırmalara göre. Son araştırmalara göre iki dilden daha fazla dil konuşabilen insanlar dementia yani demans adındaki hastalıktan müzdarip olmaya daha az meyillilerdir. Tekrar ediyorum. Virgülden öncesini verelim. Son çalışmalara göre people who can speak more than two languages, iki dilden fazla dil konuşabilen insanlar demans adındaki hastalıktan müzdarip olmaya daha az yatkındır. Evet, son 3 örneğimiz. Finally, in October 2006, an international team of scientists and archaeologists using special equipment and devices opened a hole in the roof of the crypt. Sonunda, virgülden önce bilgiler var. Onları verelim. Sonunda, Ocak 2006'da uluslararası bir takım, ne takımı? Arkeolojist ve bilim insanlarının uluslararası bir takım. Kendimiz güzelleştirebiliriz mesela. Sonunda 2006 Ocak ayında arkeologlar ve uluslararası bilim insanları takımlarından oluşan işte gibi böyle eklemeler yapabilirsiniz. Ama biz doğru bir şekilde çevirelim.
Sonunda Ocak 2006'da arkeolog ve bilim insanlarının uluslararası bir takımı, en sona gidiyoruz. Ha, iki virgül arasında bilgi de varmış, onu da verelim. Aletler ve özel aletler ve ekipmanlar kullanarak kriptin çatısında bir delik açtı. Bakın, virgülden önce bilgiyi veriyoruz, öznemizi veriyoruz, sondan gelip topluyoruz. Everyone in the family was shocked when Steve, their lifelong friend, admitted lying to them for many years. Şimdi everyone in the family, ailedeki herkes, was shocked, şok olmuştu. Ailedeki herkes şok olmuştu ama when'li bir cümle. Sona gitmemiz gerekiyor. Ailedeki herkes, bu cümlenin, when'li cümlenin öznesine bakalım. Their long life friend ya da pardon, lifelong friend. Hayat boyu uzun süre dostları olan Steve'in birçok yıldır onlara yalan söylediğini itiraf ettiğinde şok oldular. Tekrar alıyorum burayı. Şimdi şu cümlede Steve'in özne olduğunu görmeniz gerekiyor. Ailedeki herkes. Tekrar ikinci öznemizi çeviriyoruz. Their lifelong friend. Hayat boyu dostları olan Steve'in for many years, sona geldi. Birçok yıldır onlara yalan söylediğini itiraf ettiğinde, when'li bir cümle, şok oldular gibi. Evet, son örneğimiz. The woman whose bag was stolen said that she couldn't see the face of the man who did it. Şimdi öznemize bakalım. Said'e kadar öznemiz. The woman whose bag was stolen. Çantası çalınan kadın. Said that. Dedi ki she couldn't see the face of the man who did it. Şimdi en sona gidiyoruz. Çantası çalınan kadın who did it. Bunu yapan adamın yüzünü couldn't see, göremediğini söyledi. Evet, bu kadar basit. Tekrar çok kısa bir şekilde özetleyeyim. Çeviri şu şekilde yapılıyor. Özneyi alıyorsunuz. Tabii ki çeşitli kuralları var. Virgül öncesi, virgül arası gibi onlara dikkat ediyorsunuz. Videoda ondan da bahsettik. Özneyi aldık. En sona gittik ve toplayarak geri geldik. Ben her gün okulda futbol oynarım. Aslında bütün sistem bunun üzerine kurulu. Karmaşık cümleleri zamanla tecrübe ederek, okuyarak, kelime sayınızı arttırarak çok daha kolaylaştıracaksınız. Dersi bitirmeden önce de şunu da mutlaka söylemeliyim. Çeviri yapmak güzeldir. Size kelime katar vesaire. Ama her zaman da böyle Türkçeden İngilizceye çeviri, İngilizceden Türkçe'ye çeviri mantığıyla düşünerek dil öğrenilmez. Biraz daha okuduğunuzu İngilizce olarak algılayıp İngilizce olarak düşünmeye de eğilmeniz gerekiyor.
Bu bir düzeltme dersiydi. Eğer soranlar olursa yani niye 87 ders sonradan yüklendi? Bir önceki videonun ses kalitesinden dolayı onu düzeltme ihtiyacı duydum. Bu şekilde yani 87. dersi bir onarım dersi olarak düşünebilirsiniz. Diğer derslerde de 88. ders olarak zaten devam ediyor. Bir sonraki derste.